Bismillahirrahmanirrahim. Ashab-ı Kiram ile ilgili ayet mealleri. Tevbe suresi 110 ve 117. ayetler. İslam'ı kabul ve ona hizmette öne geçen muhacir ve ensarın ilkleriyle bunların yoluna en güzel bir şekilde uyanlar var ya, Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlar için her tarafında ırmaklar çağlayan, içinde ebedi kalacakları cennetler hazırlamıştır. İşte en büyük başarı ve kurtuluş budur. Allah peygamberine rahmetiyle yöneldiği gibi, içlerinden bir kısmının gönülleri hemen hemen eğrilmek üzere iken, o zorluk zamanında peygambere tabi olan muhacirlerle ensarı da tövbeye muvaffak kıldı ve tövbelerini kabul buyurdu. Çünkü Allah kullarına karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Hac suresi 57. ayet. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince onlar için de alçaltıcı bir azap vardır. Haşr suresi 9. ayet. Onlardan önce Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş bulunan ensarın da bu ganimet mallarında hakları vardır. Onlar beldelerine göç eden muhacirleri kendi canları gibi severler ve onlara fazladan verilen ganimetlerden ötürü gönüllerinde en küçük bir kıskançlık ve burukluk duymazlar. Hatta onlar ihtiyaç içinde kıvransalar bile daha muhtaç durumda olan mümin kardeşlerini kendilerine tercih ederler. Şunu bilin ki kim nefsinin cimriliğinden ve mala düşkünlüğünden kendini kurtarırsa dünyada da ahirette de kurtuluşa erecek olanlar işte bunlardır. Mümtehine suresi 10. ayet. Ey iman edenler! Mümin kadınlar hicret ederek size geldikleri zaman imanları hususunda onları imtihan edin. Gerçi Allah onların imanlarını herkesten daha iyi bilir. Siz de onların inanmış olduklarına kesin kanaat getirirseniz onları müşrik kocalarına geri göndermeyin. Çünkü bundan böyle onlar kafir kocalarına helal olmadıkları gibi kafir kocaları da onlara helal değildir. Yalnız müşrik kocalarının bu kadınlara ödedikleri mehirleri de kendilerine iade edin. Mehirlerini verdiğiniz takdirde mümin olduklarını bildiğiniz bu kadınları nikahlamanızda hiçbir sakınca yoktur. Kafir kadınları nikahınızda tutmayın. Onlara ödediğiniz mehri varacakları kafir kocalarından geri isteyin. Kafirler de Müslüman olup sizinle evlenen eşlerine ödedikleri mehri geri istesinler. Bunlar Allah'ın koyduğu hükümlerdir. Aranızda böyle hüküm veriyor. Çünkü Allah her şeyi hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Azim olan Allah doğru söyledi.